Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber bu aralar sıkça gördüğümüz bir model yapacağız arkadaşlar. Biraz ağır bir model. Daha ağır model sevenler için kanalımda zaman zaman söylediğim gibi ağır modellere, zaman zaman da yeni öğrenen arkadaşlar için basit modellere yer veriyorum. Bugünkü modelimiz de yine ağır bir model. Hemen modelimi şöyle göstereyim. Siz genellikle bunun kırmızısını görmüşsünüzdür ama ben sarı yaptım. Sarı da çok hoş oldu. Siz dilerseniz ne renk istiyorsanız o şekilde renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Modelimin anlatımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu kısa bilgileri de verdikten sonra hemen yeşil ipimi takıyorum ve modelimize başlayalım. Ben zürafamı kendi rengiyle yaptım tülbentimin. Bunlar benim tabii ki modellik yazmalarım. Modelimize başlamadan önce 6 tane zürafa bırakıyorum arkadaşlar. 2, 4, 6. 6 tane boş zürafamı bırakıp 7. zürafama ipimi düğümlüyorum. Şu şekilde ipimi düğümledim ve buraya 5 tane zürafa yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zürafa yaptım. İpimi atıyorum, başa geldim. Burada sayımızı bir tık daha düşürüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Sayım 4 oldu. Tekrar ipimi atıyorum. Yine şöyle düz bir ip atıyorum. 1, 2 ve 3. Sayım 3 oldu. Bir sıra daha eksiltiyoruz.
1 ve 2. Sayım burada 2 oldu. Şimdi buraya atacağım ipimi birazcık büyük bir ip atıyorum arkadaşlar. Geniş bir ip atıyorum. Şu şekilde. Burası benim yapraklarımı ve kökümü yapacağım kök kısmım olacak. Ona göre hani sığdırabileceğinizi düşündüğünüz bir bollukta ip atın. Çok da büyük ip atınca çirkin gözükür. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Buraya şimdi 2 ve 3. 3 tane zürafa yaparak yaprağımızın yapımına başlıyoruz. İpimi attım. Başa geldim. 1, 2, 3. Sonda da aynı şekilde artırmamı yapıyorum ve burada sayım 4 oluyor. Tekrar ipimi atıp başa geliyorum. Baştaki zürafamın içerisine batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zürafamı yaptım. Bu şekilde artırmalarımı sadece kenarlardan yapmıştım. Şimdi burada yaprağımızın şekli değişecek. Sadece yanlardan değil ortadan sabitleyeceğiz arkadaşlar. Sayımızı hep 5'te koruyacağız. Aynı zürafama, baştaki zürafama değil, bir yan tarafındaki zürafama batarak devam ediyorum. Ortadaki zürafama battım. Aynı şekilde ortadaki zürafama tekrar batıyorum. Ve sondaki zürafama da tekrar bir kere battım. Buradaki sayım yine 5 oldu. Bir sıra daha 5 yapacağız. Yani yaprağımızda 3 sıra 5 olacak arkadaşlar. Ortaya tekrar batıyorum. Kenardaki ve ortadaki sabitleme zürafalarınız da diğer zürafalarınızla aynı boyutta olsun. Şimdi burada sayımı düşüreceğim artık. 1, 2, 3, 4. Tekrar ipimi attım, başa geldim. 1, 2, 3. Sayım 3 oldu. Tekrar başa geliyorum. 1, 2. Tekrar ipimi başa atıyorum. İğnem kısaldı. Hemen bunu takayım. Hemen tepeye yine geliyorum. Ve yaprağımızı burada tamamlamış oluyoruz bu şekilde. Bunu burada kesiyoruz. Ve birinci yaprağımız hazır arkadaşlar. Şimdi hemen ipimi takayım ve dal kısımlarına geçelim. Hemen ipimi şuraya tutturuyorum. Şuradaki fazlalığımızı bir keselim. Buraya şimdi iki tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. 1 ve 2. Şöyle bir kendimize doğru yaprağımızı da dalımızı da bu tarafa doğru kaydırırsak şurada daha rahat çalışırız. Arada bir o kaydırmaları yapın arkadaşlar. İpimi attım. Yine başa geldim. Şöyle göstereyim. Şimdi baştaki zürafama tekrar batıyorum. Hemen yan zürafaya geçiyorum. Sayım yine 2. İp atıp başa geldim. Baştaki zürafamın içerisine bir kez daha batıyorum. Hemen yana geldim. Hemen her seferinde baştaki zürafamıza iki kez batıyoruz arkadaşlar.
2, 4 sıra olmuş. Bu arada beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ve son sıramızı yapıyoruz. 6 tane 6 sıra aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi başa geldim, ipimi atıyorum. Şuraya da diğer hemen yan taraftaki zürafama geçiyorum. Buraya tek bir zürafa yapacağım ama onun boyutunu da şu şekilde bir tık iri yapıyorum, iri atıyorum arkadaşlar. Tekrar ipimi burada kestim. Diğer dalıma başlıyorum. Onun da püf noktasını göstereyim. Daha sonra ekranın arkasında tamamlayıp geleyim. Yine aynı şekilde buraya da iki tane zürafayı yapıyorum. İki tane aynı şekilde zürafamı yaptım. İpimi başa atıyorum. Biraz önceki dalımda hep ilk baştaki zürafama iki kez batmıştım. Burada da ikinci dalımda da sondaki zürafama geçiyorum hemen ve sondaki zürafamın içerisine bir kez daha yapıyorum. Bu şekilde. Bunun da sabitlemesini sondaki zürafada yapmış oluyoruz arkadaşlar. Birini sağa doğru, birini sola doğru bu şekilde eğimlemiş oluyoruz. Aynı şekilde bunun da 6 sayısına kadar yapıyoruz. Bu şekilde bitiriyorum ve tekrar bu yapraktan buraya bir tane daha yapıyoruz. Ben onları tamamlayıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, diğer yeşil yaprak kısmını ve dal kısmını da tamamladım. Buradaki siyah kısmımızı da yaptım. Şimdi bunu da sizlerle beraber yapalım arkadaşlar. Buradaki ipimize bu kısma ipimizi düğümledik. Buraya 3 tane zürafa yapıyoruz. 1, 2, ve 3. Şuradaki çirkin kısmı, çıkıntıyı keselim. 3 tane zürafamızı yaptık. Burada batabilirsem. Şimdi baştan, ortadan ve sondan artırma işlemi yapacağız. Baştaki zürafamın içerisine bir tane batıyorum. Ortadaki zürafama batıyorum. Ve ortadaki zürafama tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Sondaki zürafama batıyorum. Biraz sıkı yapmışım ben. Bir de siyah olunca zorlandım. Sondaki zürafama da battım ve sondaki zürafamın içerisine de bir kez daha batıyorum. 3 ile başladığım sayım bu sırada 5 oldu. Tekrar ipimi atıyorum. Başa geldim. Düz bir ip atalım. Aynı şekilde baştaki zürafama, yanındaki zürafama, ortadaki zürafama batıyorum. Ama ortadaki zürafama bir zürafa daha yapıyorum. Hemen yan zürafama ve son zürafama geldim. Sayımız 9 olana kadar aynı işlemi yapıyoruz ve burada ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. 3 ile başladık. Baştan, ortadan ve sondan arttırdığı için zaten ikişer ikişer bir çoğalma oldu. 3, 5, 7 ve 9 şeklinde iplerimiz, sayılarımız çoğaldı arkadaşlar. Şimdi sarı renkli ipimi takıyorum ve artık son kısma geldik yavaş yavaş. Şu şekilde uzun bir ip bırakıyorum ve buradaki başa ipimi düğümlüyorum. Baştaki zürafama ipimi düğümledim. Şuradaki uzun ip bırakmamın sebebi de arada bir boşluk oluşturmasın. Aynı şekilde altından ip yürütüyormuş gibi olsun diye. Bu da bir püf noktasıydı. Tekrar baştaki zürafama batıyorum.
Biraz önceki siyahlarda yapmış olduğumuz gibi bir sırada sarı renkli ipimle artırmama devam ediyorum. Buradaki sayımız da sarıyla birlikte 11 olacak. Hemen ilerliyorum. Son zürafama geldim. Buraya da bir kez daha batıyorum arkadaşlar. Şu dalları şöyle elimle alayım da daha net bir görüntü olsun sizlere de. Zürafamı azıcık küçülteyim. Şuradaki çıkıntımızı da bir keselim. Şimdi burada sayımız 11 oldu. İpimi başa atıyorum ve artık tepedeki kısımlarımızı yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir ip attım. Bu ipimi bir tık daha aslında bol atmam gerekiyordu. Ben de yanlış yaptım. Evet arkadaşlar, söktüm orayı. İpimizi şöyle bir tık büyük atın ki sona doğru geldiği zaman zürafayı kastırmasın. Şimdi hemen yan taraftaki zürafama bir zürafa yapıyorum. Buraya tekrar bir zürafa daha yapıyorum ve yan tarafa geçiyorum. 3 tane zürafa yaptım burada. Başa geldim. Direkt şimdi sadece ortadan sabitleme işlemi yaparak sayımızı hep 3'te tutacağız. 2 3. Tekrar başa geliyorum. Ortadaki zürafamın içerisine batıyorum yine. Tekrar aynı şekilde ortadakine yaptım ve başa geliyorum. 3 sıra bu şekilde yaptıktan sonra hemen tekrar başa geldim. Ortadakine zürafama batıyorum. Yan taraftaki zürafama batıyorum. Sayımızı 2'ye düştü.
Şimdi tek bir zürafa yapıyorum. Tepesine çıktım ve burada sayım 1 oldu. Hem de dalımın bir tanesini yapmış oldum. Şimdi şu dibindeki bu dalımın zürafasına batıyorum. Şöyle düz bir ip atıyorum ki arkada kalacak ipimiz önden belli olmasın, çok büyük atmayın. Yan taraftaki zürafama geçiyorum. Bunun içerisine bir zürafa daha yapıyorum. Ve şuradaki zürafama geçiş yapıyorum bir de. Yine üçlü sayım oluştu. Bunu da yine aynı şekilde ortadaki kısma yapıyorum. Tekrar ortaya ve 3. Bu ikinci dalımızı da bu şekilde tamamlayalım. Daha sonra bunlar 5 tane parmak şeklinde olacak. Ben onları arkada tamamlayayım arkadaşlar. Umarım bu kısmı da güzelce anlamışsınızdır, anlatabilmişimdir. Yine sayım 3 oldu. 1 ve 2'yi yaptım yine. Başa geldim. Zürafamı yapıyorum ve tekrar başa geldim. Yine şu kendi dibindeki zürafama bataraktan devam edeceğim. Ben bu sırayı 5 tane yaprak yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, aynı şekilde 5 tane parmağımı yaptım ve modelimi bu şekilde tamamladım bu kısmını. Aynı şekilde ben bu siyahın üzerinde sarılarımı tamamlayıp geleyim. Sonra küçücük bir dokunuş daha yapıp videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, ikinci kısmımı da tamamladım. Şimdi sıra geldi son dokunuşumuza. Turuncu renkli ipimle yapmıştım ben. Yine turuncu renkli ipimi aldım. Şurada iki tane zürafamız vardı atladığımız. Hemen onun ilkine ipimi tutturuyorum. Yan taraftaki zürafama da küçük bir ip atıyorum. Şuraya aynı kısma geri geldim.
İçerisine bir tane sıfır batıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı çok uzun yapmıyorum. Çok da minik yapmıyorum. Bir tık kendini göstermesi gerekiyor. Çok da büyük olup modelimizi kapatmasın. Ve artık son dokunuş. Bunu da bu şekilde yaptık. İpimizi burada keselim. Ve bugünkü modelimiz de bu şekilde hazır arkadaşlar. Ben bu modeli gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de benimle beraber beğenir ve denersiniz arkadaşlar. Bol siparişleriniz de olur. Beni takip etmiyorsanız takip ederseniz, desteklerseniz sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.